Askeri müzemizin önünde konulan top, Havranlı, Balıkesir Havranlı Onbaşı Seyit Mehmet'in kullandığı toptur. Malumunuz İngiliz donanması iyice yanaştı Mecidiye tabyasına ve 4 topun Krupp fabrikasında yapılan bu değerli topun üçünü tamamen tahrip etti. Dördüncüsünün de matafora yani vinç teşkilatı tahrip edilmişti bu topun. Biliyorsunuz toplar her birisi, her bir mermi 27 kilo ağırlığında 10 kişinin teskereye koyup da kaldırabileceği ağırlıkta bir toptu.
Ben oraya geçeyim.
İşte 276 kilo düzeltiyorum. Yani herkese 27 kilo ağırlık düşecek gibi 276 kiloluk bir top mermisidir bu. Bunu bataryada 14 topçu eri 28 erde yaralanarak 14'ü şehit olmuş. Batarya tamamen sükût etmişti ve topraklar altında kalmışlardı. İngiliz amirali baktı dürbünle, dedi ki artık bu Mecidiye tabyası tamamen söndü. İyice kenara yanaştılar. Filikaları, askerleri indirip kıyıya çıkaracaklar. İşte o sırada toprakların arasından bu Seyit Mehmet kalktı, baktı, elhamdülillah dedi, bir yara. Toprakların arasından bir el görüyor, hemen kaldırıyor, o da Niğdeli Ali arkadaşı. Ali diyor, şu mermiyi bir sırtıma okkalasana. Yani 276 kiloluk mermiyi teskereye koyuyorlar. 10 kişi getirip o matafora, vinç teşkilatına koyuyorlar. O kaldırıyor ve namluya sürüyor. Böyle bir teşkilat. Ama yok, bozulmuş. Seyit Mehmet'e onbaşı Ali zorluyor. 276 kilo mermiyi şöyle alıyor sırtına ki heykeli yapıldı Çanakkale'de. Alıyor, o merdivenlerden çıkıp namluya sokuyor. Topu tevcih ediyor. Bir atım geminin hemen ön şeyine, küpeştesine düşüyor. İkinci mermiyi de aynı şekilde koyuyor. İkinci mermi bacadan içeri düşüyor ve muazzam bir gümbürtüyle 650 mürettebatlı, başında da İngiliz amirali olmak üzere Ocean zırhlısı denizin dibine boyluyor. O sırada batarya komutanı da Yüzbaşı Hilmi Bey bir Alman üsteğmeniyle beraber, Almanlar da o zaman bizimle beraber sığınaktan çıkıyor. Oğlum Seyit, sen mi attın o mermiyi diyor heyecanla. Evet kumandanım, çok mütevazidir o zaten. Geliyor yüzbaşı koşarak sarılıyor gözyaşları içinde. Berhudar ol oğul evladım, öyle büyük bir zafer kazandırdın ki bize diyor. En büyük düşman gemisini batırdın. Sağ olun kumandanım, görevimi yaptım diyor. İşte Büyük Atatürk şeye giderken İzmir'e, Balıkesir valisine bunu bulun diyor. Nihayet getiriyorlar özetle. Elini öpüyor. Oğlum Seyit, bir şeye ihtiyacın var mı diyor. Hamallık yapıyor.
Yok paşam, vatan kurtuldu ya, siz sağ olun diyor. Diyor ki valiye ve kaymakama derhal bir kadro açılacak. Burada diyor kaymakamlıkta göreve başlayacak ve maaşa bağlatır. Atatürk'ün de vefasına bakınız bu büyük adamın. Bunları işte kamuoyu da bilmiyor, gençliğimiz de bilmiyor. Harp tarihinin bunlar belgelerinden söylüyorum bunları sana, ceridelerinden. Ve orada Seyit Mehmet'e o vefa borcunu ödüyor ve bir maaşa bağlattırıyor. Kaymakamlıkta bir hizmetli olarak göreve başlıyor Seyit Mehmet. O topun hikayesi de böyle. Hadi.